Herkese arkadaşlar, ben Arda. Bugünkü videomuzda Roblox oynuyoruz. Şimdi oyun dondu arkadaşlar. Kendine geliyor. Orada arkadaşlar geriye. Şöyle bir oyunun kasması geçse arkadaşlar. Şimdi bizim evimiz neresi? Onu söyleyin de anlayalım. Şuraya alak. Şimdi arkadaşlar ben sizlere sormuştum. Nasıl arkadaşımızla oynayabiliriz? Ben onu öğrendim. Oynayacağım. Bir tane arkadaşımla. Ama şuradan ben bir pizza almak isterim. Nasıl biz alabiliyorsak. Bir pizza istiyoruz ya. Ben buradan alalım ya da boş ver. Neden alamıyoruz arkadaşlar? Çünkü bizim değil diye. Evimize biz gidelim. Oyun nasıl para kazanıyoruz? Nereden gelmiştik? Heh. Şimdi burası bizim evde değil mi? Bakalım. Evet. 23 sayısından anladım ha. 150 almış arkadaşlar. Nereden parayı alıyoruz? Hiçbir yeri göremedim ben, şunlardan birisi olmayı olarım. Neden olmuyor ya? Ya bu oyunda da hiç kimsenin bir şeyini çalamıyorum ya. Ya birazcık oğlum, korkuttum. Ya kardeşim çıldırdı mı? Kardeşim. Arkadaşlar çıldırdı çocuk.
Adam dedi ki benden günah gitti, çıldırdı. Ya tamam ben saklanıyorum. Şöyle bir bakalım bu kaçla veriyor. 100 lira, tamam iyi. Evet tamam ya kardeşim. Son bir tane daha göndersin, şunu alacağım. Ama bunlar da çok pahalı değil mi arkadaşlar? Az önceki 100 lira veriyordu. Bu kesin 150 arkadaşlar. Bakın demedim mi? Ve bu da acayip pahalıdır. Yani iyiymiş. 151 şuradan ver. Arkadaşlar bunu da aldığımızda 60, yani bize tam da 200 verecek. Sen ama bir hızlıca geç. Tamam, bunu alacağım. Şimdi arkadaşlar ben bir şuraya gideyim. Oyunun en fakiri zaten biziz ya. Şarkı da başladı. Şurayı da bir aldık. Neresi? Ne oldu? Heh. Sen de oraya git. Bir tane daha gitsin. Aldım. Şimdi arkadaşlar bir tane daha geldi. Bu da bayağı para istiyor ha. Arkadaşlar sesi kısacağım. Çok ses geliyor. Arkadaşlar bu ses çok iyi. Kulağım patladı. Hadi. Hadi. Geç. Para. Hadi bunu da al. Şimdi arkadaşlar galiba burayı fullden bitirdik. Oy. Başka ne yapacağız? Bu ne?
Bu mu? Yetmez. Evet, yetmez arkadaşlar. O zamana kadar biz de burayla uğraşalım. Burası ne işi? Yani neyse. Arkadaşlar şu çocuğun da bayağı bir parası varmış. Yani. Artık biz de dükkanımızı şöyle bir açalım yani. Arkadaşlar çok kişi geliyor. Nasıl verdim ben ona? Şunlar pizza da. Şimdi bunu al, bunu al. Paramız yetmiyor. Neyi alsak bilmiyorum ya arkadaşlar. Bir şey aldık. Tamam abicim, geliyorum. Abi kardeşim gider misin? Hırsız! Ver onu. Hırsız. Sen müşterilere bak. Eleman oldun artık. Oo arkadaşlar. Artık acayip para biriktiriyoruz. Bu neyse. He, ben bunu biliyorum. Aa, yeni birisi geldi. Şimdi ne yapacağız ya? Bu ne? 50. He, şurayı mı aldık? Şimdi gidelim bir böyle.
Tamirci olduk ya. Yeğen, tamirciliğe gelmek istiyor mu? 20 kişi dükkanda zaten. Ya kardeşim. Hepiniz böyle pizza isterseniz nasıl vereceğiz ki? İşçiler nasıl çalışacak? Kaç tane pizza istiyorsunuz? Doğru demiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yazasım yok. Şimdi gidelim biz bu işten. Gidelim şu diğer para şeyini alalım. Para nereden geliyorsa. Arkadaşlar oyuna yeni gelenin hala hiç parası yok. Üzüldüm ya. Canilik. Ha. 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 Arkadaşlar biz böyle mi hep gideceğiz burada? Ben biraz dolaşalım be. Şöyle şunu da alıp da gideceğim. Aa dur, bunun arasında bir fark var. Doğru değil mi? Bakın arkadaşlar. Yaklaştırayım hatta. Uzaktan gördüğümde ben az önce şu eskisi daha büyük görünüyordu ya. Arkadaşlar oyuna yeni gelen de hala hiç parası yok ya. Yazık, üzüldüm. Şu kaçla? Alırız bunu da. Çok ucuzmuş. Ama aslında bayağı para. Tamirciniz geldi. Ya kardeşim şuradan bir tamir istemişsin. Sonra ne oluyor? Kaşıklara ne oldu? Ne oluyorsa.
Şimdi arkadaşlar bunu aldık gitti. Oo, şurada bundan yok. Artık diğer taraflarda alma vaktimiz geldi değil mi? Çünkü hep orayı alıyoruz. Şimdi buraları hiç almayalım. Geçelim. Müşteriler gelmiş. Hemen onlara bir malzeme verek. Kardeşim var hemen. Nasıl alıyorsanız elimizi biz de alıyoruz onu. He, adamları biz tutmamışız. Yeni pizzamız vardır. Ondan isteyen varsa gelsin. Arkadaşlar. Heh, bunu da verdik. Sen git. Bir şuraya. Ne alak? Bu kaçlı? Arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Sizleri seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.